Merhabalar arkadaşlar. Bayram dolayısıyla şu an Denizli'deyiz arkadaşlar. Ee, hazır Denizli'ye gelmişken de eşimle birlikte sizler için Türkiye'nin en uzun öten horozları demiyorum, dünyanın en uzun öten horozları, Denizli horozları ile ilgili eşimle birlikte sizler için video çekiyoruz. Bu konuda bizlere Denizli Horozu Yetiştiriciler Derneği Başkanımız Sayın Hasan Sağlam yardımcı olacaklar. Sağ olsunlar. Önce kümesleri gezdiriyorlar bize. Daha sonra kendisiyle çok özel bir röportajımız olacak. E, bu röportajda hem Denizli horozları ile ilgili ayrıntılı bilgi hem de horoz, civciv ve yumurta satışları oluyor. E, safkan, hani merdiven altı değil, diğer direkt kendilerinden e, yumurta, civciv, horoz alabileceğiniz konularına değineceğiz ve nasıl ulaşacağınız konulara değineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben horozların ötüşünü yakalayamadım. E, ben birini çekirken diğeri öttü. Yani dokuz kümes koymuşlar buraya görsel amaçlı safkan Denizli horozu ama hiçbirini yakalayamadım. Sizler merak ederseniz internetten Denizli horozu ötüşü diye bakıp inceleyebilir ve yumurta e, satışları var dediğim gibi ya da civciv, o konularda yardımcı oluruz sizlere arkadaşlar. E, dediğim gibi Denizli horozları beş ana renge sahip ve yirmi beş saniyeden otuz beş kırk saniyeye kadar uzun ötebilen horozlar biliyorsunuz, hatta yere düşüyor ama ötmeyi bırakmıyor. Hep beraber videomuza başlayalım.
Ödüllerimizde yedi yılın sonunda da bize gelen iki bin on yediden bu yana Türkiye şampiyonluğu bizde.
Evet.
Şuradaki iki tavuk iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi Türkiye şampiyonu.
Oo.
Yürü sen oraya doğru.
Bazen unutuyoruz ki
Burada var mı?
Var var içeride.
tabii var var. Buraya yeni bir horoz getirdim. Genç bir horoz. Tavuklar biraz dört yaşında. dört yaşında olmasına rağmen tavuk e, Türkiye şampiyonu oldu.
Aa,
Ocak'ta Afyon'da düzenlenen ulusal yarışmada Türkiye şampiyonluğu elde etti. Bunun yedi var.
maşallah.
Evet, ağzına kadar full. Ne yapıyorsunuz kızlar? Gel bakalım.
Şampiyonumuzu görelim mi? Bu.
Bu iki bin yirmi Türkiye şampiyonu.
Bak Osman, her yılın şeyi var arkadaşlar. Bakın.
Bu da iki bin yirmi iki Türkiye şampiyonu.
iki bin yirmi iki Türkiye şampiyonu.
Evet. Bunlarda yumurta yok.
Bugün yumurta vermemişler şampiyonlar.
Henüz yumurtaya gelmiyor.
İbiklerinden dolayı falan değil mi bu güzellik şeyi?
Irk standartı, ırk standartı üzerinde taşıyor bu hayvanı.
Hmm.
Tabii ki e, hakem bunun o anki e, durumuna göre puan veriyor. O an çok güzel göründüğü için, ırk standartını da taşıdığı için hakem buna o puanı vermiş.
Evet.
doksan altı puan aldı.
doksan altı puan almak da her e, hayvanın harcı değildir.
Evet.
İşte görüyorsun bak şuradaki ödüller bunların Türkiye şampiyonlukları iki bin on yediden bu yana.
Aynen.
iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birde yarışma olmadı pandemiden dolayı. iki bin yirmi ikideki yarışmada da tavuğun Türkiye şampiyonu oldu. Önemli olan tavuk zaten bu işte.
Maşallah.
Tavuğun güzel olursa horozun güzel oluyor.
Evet.
Güzel horoz veriyor. Hadi kızlar girin bakalım. Aa kaçtı. Çok girmek istemiyorum.
Horozların uzun öteni de vardı değil mi yarışma?
Tabii tabii.
Başkanım bu uzun öten horoz yarışması da vardır değil mi? En çok
Uzun öten horoz yarışması henüz yapılmadı. Yalnız planlarımız var.
olmuyor mu ama mantıklı bence değil mi?
Ha, planlarımız var.
Mesela en uzun öten horoz.
Planlarımız var.
Evet, saniye.
Uzun öten değil de kategori şöyle.
Nasıl?
Ee, ses kalitelerine göre kategorilendirdi.
Düzgün, net.
He.
Dört sesli ötüyor bunlar.
Net ve
İşte kalın ses, davudi ses, net ses ve ince ses olmak üzere dört sesli ötümleri var.
Evet.
Ee, bunlar da tarzları var bir de ötümlerin tarz.
Hmm.
Her hayvan farklı tarzda öter.
Ona göre.
Birisi aslan ötüşünde öter. Aslan ötüşünde farklı bir e, ötüş tarzı vardır. İşte yerlilerini kabartır. Ondan sonra bir ötüş yapar, etrafı süzer.
evet.
Ondan sonra kurt ötüşü vardır. Kurt ötüşü de böyle etrafı kafayı kaldırır. Etrafı süzer ve oradan yukarıdan doğru kurtla ulur gibi aşağıdan yukarıya kafayı kaldırır.
Daha uzağa vermeye gibi.
Bu kurt ötüşüdür. <clears throat> Daha sonra yiğit ötüşü vardır. Yiğit ötüşünde de şöyle bir pozisyon olur hayvan. Etrafı gene e, süzer, ondan sonra ötüş yapar. Bir de pus ötüşü vardır. Hiç öteceğini bilemezsin. Belli bile etmez. Durup dururken başlar ötmeye. Bu pus ötüşü, yani gizli, puslu bir ötüş.
Evet.
Gizli bir ötüştür.
Hiçbir belirti vermeden öter yani.
Evet, tarzına göre ve ses kalitelerine göre değişik şekillerde değer. Tabii saniye bu işin en son değerlendirilecek kısmı. Saniyenin çok fazla bir önemi.
Netlik ve güzellik yani burada.
Evet, mühim olan kulağa ses hoş gelmesi.
Hmm. Evet.
En güzel ses de davudi sestir. Net sestir. Bu ikisi güzel seslerdir. Onlar insanın kulağını tırmalamaz.
Evet.
Daha var. Bir de horozlarımız renkli.
Evet.
Göz, göz, göze çok hitap ediyor. E bir de ses var, kulağa da hitap ediyor. İster istemez insanın bir gönlünü cezbediyor.
Evet. Evet abi. Teşekkür ederiz abi.
Girelim derneğe. Dernekten horozla katıldık.
Evet arkadaşlar, bugün Denizli Horozu Yetiştiriciler Derneği Başkanımız Hasan, Sayın Hasan Sağlam'la birlikteyiz.
Tamamı derece yaptı hayvanlar. Yani öyle bir noktaya gelmişiz ki. Evet.
Bize kümesleri gezdirdi az önce. E, şimdi de bilgi veriyor. Teşekkür ediyoruz ona. E, evet bakın horozların
Bu da e, ödül aldığı şeyler, yarışmalar.
Evet, on üç hayvanla bu sene Afyon'daki ulusal yarışmaya katıldık. Bir Türkiye şampiyonluğumuz var tavukta, bir onun ödülümüz var horozda Türkiye şampiyonluğu yine. on üç hayvanın on iki tanesi derece yaptı.
maşallah.
Bu kümesler bu hale gelene kadar bir tanesi sıfır puan aldı sırtındaki eğrilikten dolayı.
Hmm.
Yani on üçte on iki, yüzde doksan beş bir başarı sağlamışız.
Evet. Aynen.
Tabii bu başarı da bizim için ve Deniz için çok büyük öneme sahip.
Tabii canım.
Bizi burada destekleyen belediye başkanımız, e, Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örki sayesinde, işte bakın burada
Evet.
Evet.
e, Pamukkale Belediye Başkanı'nın desteğiyle buradayız biz de. E, Sayın Avni Örki Başkanı'nın desteğiyle bu yarışmalara girdik, puanlarımızı aldık.
E, Denizli'mizi en iyi şekilde temsil ettik ve ödüllerimizi aldık. E, bayrağımızı dalgalandırdık.
Ne güzel.
E, Denizli e, yapabilmek için biraz zor bir ırk, kolay bir ırk değil.
En azından. Aynen.
Ama e, çok zevkli bir ırk. Sesi var, rengi var, çok güzel renkleri var.
Aynen.
Şu an ötüyor.
İnsanın rengiyle gözüne hitap ediyor, sesiyle de kulağına hitap ediyor. İster istemez insanın gönlünü cezbediyor.
Siz de başkanım hayvanları seviyorsunuz ki yoksa e, bir de başkanım birçok ırk ırk olan hayvanların derneğini şeymiş galiba.
E, tabii ki.
Demin söylemiştiniz.
Tabii ki burada da bakın e, Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu kurucu üyesi derneğimiz.
Evet, ha, aynen.
E, on bir dernekle kuruldu iki bin on altı yılında.
Birçok hayvan.
E, şu an federasyonumuzda altı yaşında bir federasyon. Federasyonun ilk yönetim kurulunda e, görev aldık. Ondan sonra yeni arkadaşları görevi devrettik. Şu an kendi alanımızda Türkiye çapında ve dünya çapında yarışmalara gidebilmek için e, geliştiriyoruz işte ırkımızı.
Evet.
E, doğal seleksiyonla bir noktaya geldik. Bu noktaya bir seleksiyon yaparak geldik. İşte her tavuk her horozla eşlenmez. Renklerine dikkat etmek gerekiyor. İşte sesleri, ses kalitelerini yakalam-, yakalamak için e, yıllarca çalışmak gerekiyor. yedi yıllık bir çalışma sonucunda ses kalitesini yükselttik.
Evet.
Renklerini oturtturduk. İbik yapılarını oturtturduk. Göğüs kafesindeki eğrilikleri düzelttik.
Evet.
Sırttaki eğrilikler düzeldi. İşte ayak parmaklarındaki eğrilikler. Bu şekilde e, çalışarak belli bir noktaya geldik.
En
Yumurtaları da bakın dikkat ettiniz değil mi biraz önce?
Evet.
Ayrı ayrı topluyoruz bakın. Bir numaralı kırmızı kümes.
Evet.
iki numaralı işte pekmez kipi, üç numaralı demirkır.
Hmm.
Bunları da çıkım yaparken ayrı ayrı çıkartıyoruz. Çıkım sepetinin aralarına bölmeler koyuyoruz. Her kümesin yumurtasını ayrı çıkartıp ayağına halka takarak civcivleri takip ediyoruz. En iyi e, civcivi, en iyi horozu hangi kümesler vermiş, oralardan üretime
Hmm.
O ırkın üzerinden devam ediyor.
devam ediyoruz. Tabii biz bu çalışmayı yaptık zaten.
Aa, ne güzel.
yedi yıllık bir çalışmaydı bu.
Evet.
yedi yıl sürdü. E, sonuçta iyi bir noktaya geldik. İşte sonuç olarak da on üç hayvanda on iki dereceyle e, Denizli'mizi, e, Pamukkale'mizi en iyi şekilde temsil ettik.
Evet. Çok güzel bir başarı.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
verdiğiniz bilgiler için. Ee, e, başkanım galiba bir de yumurta satışlarınız var. Şimdi biz de alacağız. O konudan da bahsedelim.
Tabii ki.
E, çünkü
Doğrudur. E, yumurta, civciv, e, horoz, tavuk olarak değişik formlarda satışlarımız var.
evet.
Dernek üyelerimizden de bunları temin edebilirler. Mühim olan e, burada bu işi düzgünle, hakkıyla yapan merdiven altı üretim değil de e,
Evet. Kişilerden alabilmek.
Evet.
derneklere üye olan kişiler zaten düzgün insanlardır.
Evet.
Bu kişilerden alışveriş yapsınlar. E, yumurta satışımız da vardır. İsteyenler bizle irtibata geçebilir. Şöyle de bir e, tanıtım broşürümüz var. Bu broşürlerden de e, Denizli ırkı özellikle e, özellikleri e, kapsamında işte genel özellikleri burada yazıyor.
Evet.
Tarihçesi, şu anki durumu, derneğimizin tanıtımı hepsi burada yazar.
Evet arkadaşlar, ben size gene e, Sayın Başkanımızla ilgili bilgileri yönlendireceğim.
Ama
Oradan almak istediğinizde biz alacağız şu an mesela. E, Siz yönlendiririz, oradan alırsınız güvenli bir şekilde. Çünkü hani melez ya da e, kırma olmuyor. Doğal olarak gerçekten denizli horoz almış oluyorsunuz.
Safkan.
Evet, safkan.
Belgeli.
Belgeli bakın.
Ödüllerimiz de orada.
Evet bakın, onları bir daha çekeyim.
Türkiye şampiyonlukları.
Evet, yani bu horozların bir de kümeslere baktık demin. Hepsinin bir derecesi var.
Villa gibi.
Sorumlusu, şartları.
Bakın Denizli Al Horoz.
Bakın. Evet.
Türkiye şampiyonluğu.
Biz bunların yumurtalarından alıyoruz şu an, değil mi başkanım?
Tabii ki.
Yani.
Bu da tavuğumuzun Türkiye şampiyonluğu iki bin yirmi iki.
Evet.
Bu da iki bin on yedide tavuğumuzun e, şampiyonluğu ulusal yarışmada salonun salonun en güzel ikinci hayvanı seçilmişti.
Çek. Şeyi de çek.
Tavuğumuz salonun en güzel.
Evet.
Düşünüyor musunuz?
Evet.
Yani yüzlerce hayvan içerisinde, binlerce hayvan içerisinde salonun en güzel ikinci hayvanı seçildi.
Yani.
Deniz horozu tavuğu, tavuğumuz.
Evet. İşte biz de bunların yumurtalarına, siz de ulaşmak istiyorsanız size ayrıntılı bilgi vereceğiz. Sayın Başkanımız Hasan Bey'den alırsanız bence daha bir güvenli olur. Hani daha bir şey olur. Net olarak almış olursunuz.
Tabii. Çok teşekkür ederim.
Takipçilerimiz hep zaten tavuk, horoz, hobi amaçlı.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz size başkanım. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Hayvanı seven insandan zarar gelmez. Hayvan besleyelim, çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılayalım efendim.
Evet, evet teşekkür ediyoruz. Biz de
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
aynı şekilde düşünüyoruz. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.